Günaydın herkese. Dir'i gezmeye devam ediyorum. Burası Dir Vadisi. Gördüğünüz gibi evler hep dağ yamaçlarına kurulmuş. Birçok ev kaleye benziyor. Dağ sıraları da böyle Dir Vadisi'nin. <clears throat> Evet arkadaşlar, Dir pazarını geziyoruz. Şöyle bir video çekmek istedim. Selamünaleyküm. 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 Evet. Selamünaleyküm. Thank you so much. Thank you so much. Şükriye. Cezakallah. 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 Ee, burada teşekkür ederim demek. Urduca, Urduca burada kullanılmıyor. Peştunca konuşuluyor. Peştunca da birçok İslami terim barındırıyor. Teşekkür ederim de cezakallah. Cezakallah. Selamünaleyküm. Çapli kebabı çok çektim ama burada da çok güzel görünüyor. Cezakallah.
What is this?
دې د ناششته، دا ناششته ده که نه؟
Naş.
We call it ناششته.
Naşişta. Naşişta.
Ah.
What what is the made of?
You want to taste?
What is made of?
Uh, it's made of uh, flour
Flour.
from which we made uh, bread.
Ha.
You want test it?
Yeah, if you don't mind.
دله لږه ورکه یاره چې چیکې ورک.
Can I pay?
نه هسې لږه چې هسې.
Can I pay?
No no no. وی روپۍ ولا ورکم زه مې ورکوه ولا لږه پې وڅکه صرف.
Kaşişta tadacağız.
Just taste. So hard. Be carefully.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Cezakallah.
نسوار.
Selamünaleyküm. Burada da nazvar hazırlıyor. Arkadaşlar nazvar, sobanın altında biriken kül, biraz tütün, sonra biraz toprak ve suyla beraber karıştırılıyor. Daha önce gördünüz. Ana maddesi tütün. Sobanın altında biriken külleri getirip nazvarcılara cüzi ücretlere satıyorlarmış. Nazvarcı o külü eliyor. Nazvara uygun hale getiriyor. Biraz tütün karıştırıp biraz suyla birlikte hamur gibi yoğurup satışa hazır hale getiriyor. Selamünaleyküm. Arkadaşlar Dir'in en meşhur çaycısına geldik. Şamu.
دا زما ملګری Turkey دی چې ما خپله راوړ.
چې ما ما ده باندې ښه چای وڅښي.
O süt, o sütlü çaydan hazırlıyor usta. Oturup içeceğiz.
ده ته تور چای ور وښیه، تور چای. This is chai.
Arkadaşlar kullandıkları çay bu. Üstüne de taze süt ekliyorlar. Biraz çay toz gibi.
When he filter chai, they put from here.
Ha, okey.
Understand?
Yeah, I understand.
Then he make new.
Ha, okey.
After making a waste of chai.
Çayı her seferinde tazeliyor arkadaşlar. Eski posasını da buraya atıyor. Cezakallah. Selamünaleyküm.
Bread, bread.
Ha, kakao.
ور
Arkadaşlar bu da bu da mısır unundan yaptıkları bir kurabiye.
لکه هغه واړه څه شی دی لږ ورته کښېنه، یا یې راکوزوه ما دلته خو دغه ځای نشته، خو څه وله راوله څه.
Çayımız da geldi.
Charity for masjid mosque.
Ha, mescit. Camiye yardım, camiye yardım diye geziyor.
دا عربي خو پخه وایي ښه.
Mescide yardım topluyor.
عربي خو نه پوهېږم.
أنا أتكلم لغة العربية. أنا أستطيع.
He don't know Arabic.
عربي.
Ha, iyi Ha, la la.
Yes. د نور څه زبان English English نه پوهېږي.
English پوهېږي که نه؟
English speaking.
Eng I K yes, I can.
Where are you coming from?
Turkey. Turkey, Türkiye.
Turkey.
Türkiye.
Yes. Uh, why you coming from here?
Why you come?
Uh, to visit my visit my uh, friend Sheikh.
This your friend?
Yes.
Yes. Yes, yes. Oh. What work you doing? Doing?
In Turkey.
Ah, yes.
I'm traveling.
Traveler یم وایي، ګرځم په ملکونو کې، دا د ده کار دی.
Yeah.
Visitor trailer.
Yes.
Yes. Uh, are you help my madrasa?
Yes, I can.
Yes.
Give some charity.
You.
Okay.
You. I big. You big help me. Uh,
لکه دا
Uh, yes, uh, there is uh, in uh, Turkey visit visa. Uh, you uh, oh, the you doing?
Visit visa, what do you mean?
Uh, yes, my
Ha, you can visit Turkey, mean?
yes,
İnşallah, why not? But the procedure is difficult to take visa. It's difficult.
yes.
Also, uh, I have difficulty to obtain a Pakistani visa.
Uh, what is uh, this is camera?
This is camera.
So, but uh,
Do you, do you wanna say something about Turkey?
وایي ترکي په باره کې څه ویل غواړې نو ووایه دې کیمره کې، عربۍ کې ووایه.
Turkey, mashallah, Turkey is a beautiful country.
Yes.
Uh, you are uh, also uh, good Muslims. Um, I am uh, thanking you because you coming our country.
وایي زمونږ وروڼه یې تاسو.
Uh, this is the uh, dest their dest district dir.
This uh, district. Dear district.
Uh, what uh, uh, I happen you. Thanks.
You welcome. Cezakallah.
Thanks.
Cezakallah. Arkadaşlar dediğim gibi camiye yardım topluyor. Ben de bir şeyler verdim. E, Türkiye hakkında güzel şeyler söylüyor. Türkiye'ye vize alabilir miyim dedi. Anladığım kadarıyla. Ee, çok zor Türkiye'ye vize almak. Pakistan'a vize almak da çok zor. Bu kurabiyeden bahsediyordum. Ka- kakari, kokori, kakore, kakore.
بوبې ککوړې ککوړې.
Kakore mısır unundan yapılıyormuş arkadaşlar. Böyle çayın yanında veriyorlar. Burası böyle güzel. Bat, Badşah abimizin dükkanına geldik. Badşah biliyorsunuz Farsça king, yani kral demek. Abimizin çok hoş bir dükkanı var. Bizi ağırlıyor sağ olsun. Bu da Afganistan'daki mücahit.
Good parlor.
Afganistan'daki mücahit zamanlarından. Burada da bir poppy field, yani haşhaş tarlası görüyorsunuz. Abimizin gençlik fotoğrafları. Abimiz çok güzel e, sitar çalıyor ama şu an e, tam ezan vakti. Bana birkaç parça çaldı. E, sonra kesmek zorunda kaldık. Abimizin yine gençliği, Betşah abimizin. Yine böyle hakim bir tepeye çıktık pazardan sonra. Dir'in manzarası böyle. Dir yüzde doksan sekiz oranında Peştun, Patanlardan oluşuyor. Kendilerine Patan diyorlar.
یوسفزی پښتون.
Puştu, Puştu diyorlar, Patan diyorlar.
Vadi böyle, Dir Vadisi. Üç gündür bir Patan ailede misafir oluyorum. Buranın kültürünü, adetlerini tanımaya çalışıyorum. Ama eve girdiğiniz anda bir mahremiyet hissi doğuyor ve kameraya elim gitmiyor açıkçası. Yani evin içinde çekim yapmak istemiyorum. Ama dışarı çıktıkça, çarşıya pazara indikçe ya da erkeklerin çoğunlukta olduğu yerlerde çekim yapmaya çalışıyorum. Durum böyle.
لکم ټلیفون وکړو، مال پایا ټلیفون
Evet, sizleri
Hello, assalamu alaikum.
وکړو، مال کېدای شي سر
selamünaleyküm.
I am Ehtisham.
busy یې.
This is Dir Valley.
دا نه نه سر، ما ځان نه دی بې غوره کړی.
Uh, نور به څه ووایو؟
No.
نه نه جی، صحیح ده جی، صحیح ده.
Let's see him.
نه نه، ان شاء الله تعالی
Dir Valley.
Uh, Shamo, I wanna talk about uh, my uh, viewers about you, if you don't mind.
سر پر ما سیستم هم دغه کړی و، ما لږ تم ویلي تاسو به نه کې نه کیټه سر دی سر، هغه دلته کې دی، زه به راوایم.
Arkadaşlar, Şamo evimizin e, aykırı çocuğu.
صحیح ده ای جی سر، ته لاړ شه، زما څه مېلمانه دي او زه به دوه بجې درځم که نه دغه ته زه به تاسو دا
Böyle o kadar şık giyiniyor ki şöyle göstereyim. Ayakkabılarından e, mendiline kadar, saçlarındaki tokasına kadar o kadar şık giyiniyor ki elindeki yüzükten saatine kadar.
صحیح ده، زه یم. صحیح ده،
Dün çok farklı bir kıyafet giymişti.
صحیح ده، صحیح ده جي.
Bugün çok daha şık giymiş.
زه زه راته په خپله وایم، په خپله. صحیح ده.
Ee, anlatmak istediğim şu, çok utandırmadan çekeyim ee, Şamu'yu.
هر څه وکړه، روټۍ وخوره، مونځ وکړه، زه به هم وکړم. صحیح ده. اوکې، سلام علیکم.
Ee, saçları önceden daha uzunmuş ama işte buradaki kültüre uymadığı için biraz baskı yapmışlar. Kesmek zorunda kalmış. Ee, dolayısıyla çok üzülmüş yani iki gün ağladım diyor bana.
دا ورچوات کې چې کینی ها لاس
Her yerde böyle kendine bakan, böyle modayı seven, yeni gelişmeleri takip eden insanlar oluyor. Bana biraz Dir'in tarihini anlatıyorlar. Sağ olsunlar, gezdiriyorlar. bin dokuz yüz altmış yedide Dir Pakistan'a katılıyor. Önceden küçük bir hanlık. Afgan Patanlarla yarı yarıyayız diyor. Afgan Patanlar ve Yusufzai Patanlar var. Yusufzai belki duymuşsunuzdur. Malala Yusufzai var. Swat Vadisi'nde vurulmuştu. O da Yusufzailerden. Yusufzailer Dir'e ve Swat Vadisi'ne yayılmışlar. Zamanında Afganistan'dan gelip buralara yerleşmişler. Bir zamanlar Ahmet Şah Durrani zamanında aslında Afganistan Krallığı İslamabad'a kadar uzanıyor. Sonrasında Sihlere yenik düşmüşler. Sihler ele geçirmiş burayı, Peşavar dahil. Tabi sonrasında da İngilizlerin egemenliği başlıyor. Buralar çok araştırılmaya değer, çok da araştırılma yapılmamış yerler. Ben de gezdikçe, okudukça öğreniyorum. Bu da o çıktığımız tepenin arka tarafı. Gördüğünüz gibi böyle tepelere dahi tarım alanları yapmışlar. Burada mısır, pirinç, buğday hepsini yetiştirebiliyorlarmış.
ما د اوبو بوتل څه دا دا چې پرې نه ما راغستی بیا.
هلکه
Gördüğünüz gibi tepelere kadar çıkıyor tarım alanları.
This is a back uh, electric.
Çocuklar medreseden dağılıyor. Dini eğitim görüyorlar. Camiden dağılan çocuklar, böyle çekmek istedim. Evet, Bismillah dedik, videoya da başladık, yemeğe de başladık. Biraz çekmek istedim. Böyle yemeği ortak yiyoruz. Burası aynı zamanda benim kaldığım misafir odası. Burada üç gündür misafirim. Çok içeriği çekmek istemedim.
When you
Ee,
when you take any piece of meat,
okey.
هلکه آینه به نه خورې.
Benim için ayrı tabak yapıyorlardı ama böyle ortak yemeği istedim.
مخکې دی دغه څه نه شم خوړلی.
Böyle devam ediyoruz yemeğe.
تا ته چا ویلي چې زموږ مخې لږ ده؟
Evet, yemeğimizi yedik. Çaylarımızı içiyoruz. Hidayetur Rahman abimizi Patan kültürü, buradaki Dir'de yaşanan Patan kültürü hakkında ve buranın tarihi hakkında çok bilgili ve vakıf gördüm. Onun bilgilerinden yararlanmak istedim. Böyle bir e, röportaj yapacağız. E, can you tell us a little bit about yourself, sir?
Myself, yes.
Yeah.
My name is uh, Hidayatur Rahman. I belong to uh, District Dir Upper. Uh, this uh, is the district of K P K, uh, province of Pakistan. And then uh, I am professional dentist.
Okay.
I am employee of government employee in D H Q hospital.
Okay, I will translate it. Hidayetur Rahman abimiz e, yukarı e, Dir'denim diyor. Yani bu bölgenin ismini söyledi. Kendisi devlette çalışıyor. E, diş hekimi kendisi. Sir, can you tell us about a little bit about the life of Dir, the Yusufzai tribe, the Pathan culture?
Yes.
Uh, our district is uh, merged in Pakistan later, uh, about nineteen
Hmm.
nineteen sixty-seven.
Seven.
sixty-seven.
Yeah.
Dir was a state.
There was a uh, uh, first uh, uh, there was a state, a separate state, and British government.
Independent. Hmm. Hmm.
Uh,
دا سامان چې کوم که مړه شي یا کوز که لاړ.
please, next question.
Okay.
دا سامان ټول
Okay, I will trans I will translate it this part and then ask another. Ee, Hidayetur Rahman abimiz diyor ki Dir bin dokuz yüz altmış yediden önce bağımsız bir hanlıktı.
دا کوټ مې او زما سیټ ته د شان ور واچو.
Ee, yani İngiliz İngiliz hükümetine bağlı bağımsız bir hanlıktı.
ګاډه دا ته لاړ سوا.
bin dokuz yüz altmış yedide e, Pakistan'a katıldı diyor. Ee, the Yusufzai tribe. Can you tell us a little bit about Yusufzai tribe? Uh, it's a, one of the tribe of Pathan uh, culture.
First, uh, uh, first here, the first ruler of this place is Yusufzai tribes and their subsections.
Hmm. Subsection of Dir.
Yeah, of the Yusufzai tribes.
Hmm.
Uh, just uh, in here, uh, Fendakhel and Akhunkhel.
Hmm.
The royal family of this area is Akhunkhel nowadays.
Ah. Hmm.
But they cannot rule uh, nowadays.
دیره کې ناست یو، سړی وایي زما د تره مینه څه انټرویو اخلي او
Now this is Pakistan.
Hmm.
چای پې څښم یې لږه کوي.
Ahun Hail tribe.
Akhunkhel.
نو زموږ ځای کې ناست یو.
Ahun Hail tribe.
Ah.
Ee, abimiz diyor ki bu, yani her vadinin e, farklı bir kabilesi var burada. Bu Dir Vadisi'nin e, kabilesi de ismi de Yusufzai. Yusufzai'nin bir kolu. Ahun Heyl e, kabilesi burada yaşayanlar. Dir bölgesinde yaşayanlar.
پرتوګ مونږ وړي ځای
Arkadaşlar, videolarda sürekli gördüğünüz bu şal, e, işte Af Sadar ismi Patan dilinde Sadar, Peştunca'da.
Sadar.
Bir yazlık for one summertime and the, in one is the winter time.
ته څنګه اغوندې دي چې ورته واغوندې؟ واچوه ورته.
Ah, this is winter.
This is one, this winter time. İki tip kullanıyorlar.
واچوه ورته.
Bir, bir yaz, bir kış.
ته یې واچوه که نه، دا دې ویني.
Bir kışlık olarak.
Every time they are uh, with us. This is our best friend in winter.
Hmm. Kışın diyor en, en iyi arkadaşımız bu diyor.
We cushion and this is our way for is this.
Sadar.
We use for this.
Hep böyle sarınıyorlar, görüyorsunuz.
We were like
This eh? Cover us from uh,
Hmm.
Upside.
wind
Hmm.
Cool.
and cold.
Hmm. Rüzgardan rüzgardan, soğuktan bizi korur diyor.
Save us. Uh, and we will ju- just for his style also use this.
Yeah, yeah, it's so stylish.
Uh, yes, when we are uh, make a TikTok video and other wedding uh, ceremonies and come and for uh, pressurize uh, to another one, just we uh, like this, we
Yeah.
We wear it this.
Cushion this, this like made him a big.
Hmm. Much more stylish this this.
Uh, in much more style. This is when we tired.
Hello
Hmm. Yeah, yeah.
Uh, when we tired, we push this.
hello ته چېرته یې؟
Uh, this is big in our head. This is not our size.
لکه مونږ دې کا ورشه یو بل ګاډی بوځه، ویرونه بوځه، شینا خواله لاړ شه، هغه ګاډی تې سټارټی چې چیکې کړي، سامان یې ورته بدل کړی او زه هم په لاره در
Yeah, yeah.
This is my
روان یم، خو بیا هغه دوکان بند دی، زر ځه.
This is more stylish, yeah.
Uh, more some, just like muffler.
Muffler, yes.
لکه یو ګاډی بوځه، ویرونه ورته
I translated for Turkish
When we are
ویسه او لاړ شه شینا
viewers.
work hard,
خواله، جیپ تې سټارټی چې
Hmm. And tired.
uh, uh, we use this in this style.
چیکې کړي، هغه پایي یې وله برابر کړه او ډایرکټ ټر به یې وله ورکړې شینا.
Huh.
Our tied our back.
Huh.
Uh, we used uh, this blanket for uh, different, uh, uh, different uh,
time.
Purpose.
purpose.
Okay. I, I will translate it, this part.
Yes, okay, why not?
Diyor ki biz bunu sadece diyor soğuktan sıcaktan korunmak için kullanmıyoruz. Aynı zamanda bir aksesuar bizim için diyor. En son beline sardığında da e, bu yorgun olduğumuz manasına geliyor diyor. Yorulursak diyor bunu belimize sararız diyor.
So we covered our uh, head during the prayers in mosque,
Hmm.
just like this.
This style is
Uh, for in mosque when we uh, pray,
hmm. Çok amaçlı olmasının faydalarından biri e, namazda da böyle kullanırız diyor Sadar'ı.
uh, covered our head.
Çitrali şapkası var. Onu da takıyormuş. Namazda da böyle dururuz diyor. Cezakallah.
Okay, Alhamdulillah.
Evet arkadaşlar, artık dönüş yoluna geçtik. Dir'de üç gün geçirmiştim. Öğrencileri görüyorsunuz. Medrese öğrencileri. Ellerinde elifba cüzleri var. Artık okuldan dönüyorlar. Bunlar hep medrese öğrencileri görüyorsunuz. Cami. Pakistan kültürünün ayrılmaz parçası. Ee, biz de şu an zaten tilavet dinliyoruz. Dir'de üç gün geçirdim. Ee, Patan kültürünü, Peştun kültürünü öğrenmek için Şeyh El Bağdadi bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi onunla birlikte de e, Timergara'ya dönüyoruz. Şeyh, can you tell us about yourself?
My name, my real name is Sheikh Rizwanullah, but I like Şeyh El Bağdadi, and I, I also famous by this name, Şeyh El Bağdadi. People call me, it's like just my nickname, Şeyh El Bağdadi.
Şeyh El Bağdadi'nin e, asıl ismi Rızvanullah. Fakat burada Şeyh El Bağdadi olarak biliniyor. E, Timergara'da galerisi var. Galeri işletiyor. E, Şeyh, can you tell us about your change, your changing process before six or eight years ago?
Uh, when uh, when I was child, uh, how uh, what do you mean by change? Uh, change by
The, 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 it's more conservative. Uh, yeah, with religion.
with religion. When I become young, I understand uh, why we come to this world.
Hmm.
I understand the real reason.
Okay. I will translate and continue later. Şeyh diyor ki yani dünyadaki amacın ne olduğunu, bizim burada niye var olduğumuzu öğrendim ve böyle bir değişim yaşadım diyor. Evet Şeyh, a little bit, a little bit more about your changing, more conservative side,
The
about Mücahit side in Afghanistan.
uh, Mujahideen, there are many types. The uh, in twenty-first century, there are some bad people also in Mujahideen and also in Muslim, but not all are bad.
Hmm.
And also, I be, we believe, Muslim believe that after this life there is a real life.
Hmm.
In this world, our life is so short. The real life is after the death.
Okay.
So in this world, we are uh, trying to prepare prepare ourselves for the real life.
Other world, the real life.
Yeah. And the preparation is uh, mm, worship Allah and the right way we worship Allah, and uh, Muhammad Rasulullah uh, teach us uh, teach us how we worship Allah and how we live in uh, this world. So I believe in Islam, and all Muslim have like me, all the all Muslim thing same. But uh, now there is there are many type of people who called himself Muslim, but actually no, everyone is not uh, on the right way.
Okay, I will translate and ask you again. Şeyh diyor ki e, mücahitlere inanıyorum. Ben de bir mücahitim diyor. Ama her her şeyde olduğu gibi iyi mücahitler de var. E, bu işin adını kötüye çıkaran mücahitler de var diyor. Ben inanıyorum ki diyor, bu dünya kısa diyor. Bu, bu ömrümüz kısa. Biz öbür dünya için hazırlanmakla görevliyiz diyor. Ee, görüyorum ki herkes de Müslüman değil diyor. Sadece kendini Müslüman olarak adlandırıyor diyor. Zil takmışlar yavrulara.
سالا خال جوړ کړ، دلته لږ ورسېدلي دي، سالا غټ شوي دي، هغې ته ورکړي وایي دا لږ TARDY TRAVEL احتشام ته معلوم دی. احتشام T A R D Y زه ورته درولېږم. T A نه، صرف D Y. ها.